Merhaba arkadaşlar. Şimdi size K T D dosyaları, yani kamulaştırma takdis dosyasının nasıl kamu pratik programımıza aktarılacağını göstereceğiz. Öncelikle K T D dosyasını oluşturan aparatı elde etmeniz lazım. Bu aparatı e, kamu pratiği indirdiğiniz sayfadan bulabilirsiniz ya da sagulnet at gmail nokta com elektronik posta adresine göndererek bulabilirsiniz. İsteyebilirsiniz pardon. Mail adresimiz şu. Ekranda gözüküyor. Oradan kaydettiğimiz K T D dosyasını buradan yükleyeceğiz. K T D dosyası çok pratik bir dosyadır. Şöyle ki aparat ile bütün Excel ortamında aldığınız karayollarından ya da herhangi kamulaştırma yapan bir kurumdan alabiliyorsunuz bu dosyaları Excel formatında. Onları aparat otomatik K T D dosyasına çeviriyor. Ve K T D dosyasını çevirdikten sonra burada onları tek tek girerek ya da tek tek oradan Excel'den kopyala yapıştır yapmak yerine buradan pratik bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Projeden K T D dosyası yükle seçeneğini tıkladım. K T D dosyası yüklendiğinde tüm proje silinecek ve yeni bir proje oluşturulacak. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Daha önceden bir veriniz varsa lütfen bu verileri kaydedin. İlerleme çubuğum geldi ve örnek ben bir K T D dosyası yüklemiştim. Örnek K T D dosyamı yaptım, yüklüyorum. Bu şekilde hepsini aktarıyor. Daha sonra parsel tipi, işte var e, yapılaşma türü vesaire bunları varsayılanları yükleyeyim diyor. Evet derseniz yükleyecek. Hayır derseniz de karşınıza bu ekrana getirecek. Bu ekran şu demek. Bana gelen dosyada, bana gelen Excel dosyalarında parsel tipi, yapılaşma, fiili cins herhangi bir şey yok. İşte bunlar genelde standart olduğu için mesela parsel tipi imar içi komple ya da yapılaşma var ya da yok. Bunlar hani kalıplaşmış olduğu için böyle bir şey yaptık. Biz üçünü seçelim. Seçilenleri çalıştır diyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız geldi. Tescil durumu, ada, tapu alanı, cinsi, mevkisi, kütük sayfa numarası, parsel tipi, yapılaşma, fiili cins bunların hepsini getirdi. Bunun dışında kullanıcı notlarına Ankara Kazan Örencik Excel'den aktarıldı diye bir not düşüyoruz. Bunları isterseniz silebilirsiniz. Malik kısmına geliyorum. Malik kısmında malikleri getirecek. Ben güvenlik açısından malikleri silmek istiyorum. Kullanıcı notları kısmına Vatandaşın T C kimlik numarasından edinme sebebi vesaire bunların hepsini getiriyor. Bu şekilde projemizi pratik bir şekilde aktarıyoruz. Bunu aktardıktan sonra hesap dosyasını aktararak A B C alanlarına buraya yükleyip bina sayısı, hesap alanı, pafta adı, ölçeğini, ağırlık merkezini vesaire bunların hepsi otomatik aktarabiliyorsunuz. Yani Kamupratik her zaman pratik yöntemler sunduğunu bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Bu da en pratik yöntemdir. O veri girişinin hamallığını komple ortadan kaldıracak bir yapıya sahiptir. Bunları yaptıktan sonra projemin, e, kaydedilmesini istiyor benden. Zaten yazıyor proje kaydedilmeli diye. Buradan farklı kaydet seçeneğiyle projemi kazan diye kaydedeyim mesela. Kaydettim, işlem bitti. Proje bilgilerine giriyorum. Ankara, Kazan, Öğrencik. Büyük harflerle yapacaktık ama neyse, varsayılan diyeyim. Kaydediyorum. Bu kadar. Tapu kaydı giriş işlemi komple bitmiştir. Teşekkür ediyoruz.